Sayın seyirciler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi haberlere artık nokta koyacağız. Konuklarımız olacak. Önce İzmir'e gideceğiz. Gıda Mühendisleri Odası İzmir Şube Başkanı Uğur Toprak uzaktan bağlantıyla bize katılacak. Uğur Bey'in ardından da doçent doktoru Aylin Demirli Yıldız uzaktan bağlantıyla bize katılacak. Onunla da toplumsal şiddeti konuşacağız. Flört şiddeti, şiddetini konuşacağız. Ama Uğur Bey'le konuşacağımız konu gıda meselesi olacak. Şimdi gıdaya güvenli erişim meselesi oldukça önemli. İnsanlar sağlıklı bir şekilde gıdaya ulaşabiliyor mu? Sağlıklı gıdaya ulaşabiliyor mu? Ee, gıda israfını niye önleyemiyoruz? Dünyada niye bir tarafta gıda israfı varken diğer tarafta gıdaya erişim zor? Bu konu önemli. Zaman zaman gündeme geliyor. Yine dün bir gazetenin ön sayfasına yansımıştı gıda israfı meselesi. Ki görüyorsunuz pek çok restoranda, lokantada, otelde gıdalar çöpe gidiyor. E, duyarlı olan mekanlar ya da oteller barınaklara yolluyorlar yemekleri ama tabii hayvanlar o yemeklerin hepsini e, yiyemiyor. Yani pek çoğunu çöpe atıyoruz ve tonlarca gıdadan bahsediyoruz. Peki neden böyle, nasıl önleyebiliriz? Uğur Bey günaydın.
Günaydınlar Nebi Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler, hoş geldiniz yayınımıza. Ee, bugün böyle biraz daha geniş konuşalım istiyorum. Hep gıdadaki sahtekarlığı, tağşiş falan konuşuyoruz sizinle ama belki yine konu arasında değineceksinizdir. Ee, böyle daha geniş anlamda gıda israfını konuşalım. Dünyada gerçekten tonlarca gıda çöpe gidiyor ve işin e, en acı tarafı da bir tarafta açlık ve yoksulluk. Gerçekten açlık varken, insanlar hayatlarını kaybederken bir tarafta yemekleri çöpte görüyoruz. Nasıl değerlendirirsiniz bunu?
Ya aslında e, baktığımız zaman bin dokuz yüz doksan altı yılında Uluslararası Ekonomik, Sosyal, Kültürel Haklar Sözleşmesi imzalandı. Bu, bu sözleşmede der ki cinsiyeti ve yaşı ne olursa olsun her insan her zaman sürekli yeterli ve güvenli ve kültürel tercihlerine uygun gıdaya ya da gı-, bu gıdayı üretmek için gerekli araçlara ulaşma hakkı vardır. Ve insanlar bu gıda ihtiyaçlarına kendi kontrolleri dışında pandemi, yaşlılık, e, ekonomik yetersizlik, engellilik, felaket, hastalık ya da ayrımcılık gibi durumlarda ulaşamazlarsa bu devlet tarafından karşılanmalıdır. E, ama ne yazık ki, e, bunu göremiyoruz. Ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde de şu söylenir. E, insanların temel gereksinimi olan gıdaya eşit ve adil bir şekilde ulaşamadığı dünya güvenli değildir der. Ne yazık ki tam da aslında bu zamanları yaşıyoruz. E, ülkemizde, ülkemizin de içinde olduğu birçok ülkede, e, ve dünyada eşit ve, e, adil bir, e, gıda dağılımı yok ne yazık ki. Sizin de dediğiniz gibi dünyanın E, büyük bir kısmı açlıkla boğuşurken e, bir kısmı da e, obeziteyle savaşıyor. Dolayısıyla burada aslında bir adaletsizlik ne yazık ki var. E, tabii buna rağmen e, tüm dünyada üretilen gıda yaklaşık sekiz yüz kırk milyon insanı doyurabilecek kadar gıda e, çöpe gidiyor ne yazık ki. Her gün baktığımız zaman dünyada yaklaşık on üç milyar insanı doyurabilecek kadar gıda üretiliyor. Ama e, ne yazık ki e, biz bu gıdaların büyük bir çoğunluğunu e, çöpe atıyoruz. Bunun birçok nedeni var ve ne yazık ki her dokuz kişiden biri dünyada yatağa aç giriyor. Yaklaşık bir buçuk milyara yakın insan obeziteyle sorun yaşıyor. Ee, burada şu aslında önemli. Ee, bu gıdanın israf edilmesi e, sadece tüketici olarak e, bizlerden kaynaklanmıyor ne yazık ki. E, evet, bizlerin de bireysel olarak yapması gereken şeyler var. E, ama gıda atıkları, israf dediğimiz atık ve kayıp kısımlarına baktığımız zaman e, hasat öncesi durumdan başlayıp hasat edilemeyen kısım, e, hasat esnasında kayıplar, işleme, paketleme, depolama, taşıma, perakende ve tüketim olmak üzere dokuz yerde e, biz bu gıdayı kaybediyoruz veya atıyoruz. Yani toplarsak da israf ediyoruz. Aslında en baştan e, bunların düzenlenmesi gerekiyor. Bunlara bir e, düzenleme getirilmesi gerekiyor. E, fazla kaliteden dolayı birçok e, kalite özellikleri ön plana çıkardığı için, çıkarıldığı için birçok ürün atık olabiliyor. E, gelişmiş ülkelerde atıkların, bu kaybın, israfın yüzde kırkı e, tüketim sonrası, tüketim, perakende ve tüketim kısmında olurken e, diğer ürünlerde, diğer ülkelerde e, daha önceki kısımlarda ne yazık ki kaybediliyor. E, burada tabii biz sadece aslında gıdayı e, kaybetmiyoruz, gıdayı israf etmiyoruz. Aslında suyu, havayı, e, enerjiyi, harcadığımız emeği ve sermayeyi de aslında kaybediyoruz. E, yapılacak çok şey var aslında bireysel olarak da, e, genel olarak, politik olarak da yapılacak şeyler var. E, devam edeyim mi?
Tabii tabii buyurun Sayın Toprak, devam edin. Çünkü e, nedenleri önemli tabii ki. Şimdi başta adaletsizlikten bahsettiniz. Bu gerçekten çok üzücü ki otellerde, restoranlarda, lokantalarda e, baktığımızda şunu çok fazla görüyoruz. Çöpe giden yemekler gözümüzün önünde gidiyor. Bir de insanın doyumsuzluğu var tabii ki. Bir türlü bunu da önleyemiyoruz. Ee, yani bu yüzden konuşmak da gerekiyor. Zaman zaman gündeme gelen bir konu ve bu hani miktarlara baktığımızda daha da artış olduğunu görüyoruz. Ekmekler, yemekler ya da diğer türlü markette, pazardaki meyve, sebze ya da diğer gıdalar çöpe gidiyor. Bunları vermiyoruz da insanlara bir şekilde. Direkt çöpe atıyoruz. Hayvanlar da faydalanamıyor, insanlar da faydalanamıyor ee, ve çöp oluyor gidiyor. Bu yüzden devam edin, buyurun.
Birleşmiş Milletler'in iki bin yirmi bir yılında yapmış olduğu bir gıda israfı endeksi raporu var. Bu raporda e, ne yazık ki Türkiye yıllık kişi başı doksan üç kilo e, ile birlikte, yani toplamda da tüm Türkiye'ye baktığımız zaman yaklaşık yedi nokta yedi milyon e, yiyecek israf ediyoruz. Ve biz Demokratik Kongo Cumhuriyeti ve Meksika'dan sonra dünyada en çok gıda israfını gerçekleştiren ne yazık ki üçüncü ülkeyiz.
Oo.
E, ekmek konusuna baktığımız zaman da yaklaşık beş altı milyon kadar ekmeği her gün israf ediyoruz, çöpe atıyoruz. E, gene e, Ticaret Bakanlığımızın Türkiye İsraf Raporu iki bin on sekizde ona baktığımız zaman e, aldığımız gıdaların yüzde yirmi üçünü tüketmeden israf ediyormuşuz ülke olarak. E, ve gıdaların bozulması nedeniyle çöpe atılmasının oranı yüzde yetmiş dört. E, yiyeceklerin yüzde kırkından fazlasını, yemeklerin, özellikle ürettiğimiz yemeklerin yüzde kırkından fazlasını e, çöpe atıyormuşuz. Meyve sebzenin yüzde kırk ikisi, süt ürünlerinde yüzde kırk birini yaklaşık çöpe atıyormuşuz. Ve alışverişlerde liste hazırlamadan alışverişe çıkma oranı da yüzde altmış dokuzmuş. Ya bunlar ciddi veriler. Ee, biz hep şunu söylüyoruz, pandemide de bunu sıkça dile getirdik. Alışverişe çıkmadan önce mutlaka ve mutlaka bir liste hazırlamamız lazım. Çünkü liste hazırlamadığımız zaman, neye ihtiyacımız olduğunu bilmeden alışverişe çıktığımız zaman ya ihtiyacımız olmayan ürünleri alıyoruz, ihtiyacımızdan fazla ya da ihtiyacımızdan fazla ürünleri alıyoruz ve son tüketim tarihi geldiği zaman da ne yazık ki bu ürünleri tüketemeden çöpe atıyoruz. Bu yüzden hani bir ihtiyaç listesi, alışveriş listesi hazırlayıp neye ihtiyacımız varsa o kadarını alabilirsek e, bireysel olarak bu israfın da bir miktar önüne geçebilmiş oluruz. Yiyeceğimiz kadar yemeği e, üretirsek e, o yiyebileceğimiz kadarını tüketmiş olacağız ve onu da israf etmemiş olacağız. Bunlar önemli noktalar. E, tabii ki her şey dahil sistemin sıkıntılarından e, az önce siz de bahsettiniz. E, buradan aslında biraz uzaklaşmak gerekiyor. Belki sadece porsiyonlu e, ürünler gelmesi lazım. Çünkü e, özellikle biz e, gözümüzün önce doymasını, ne yazık ki kötü bir alışkanlık ama gözümüzün doymasını istiyoruz ve e, açık büfe bir yere gidildiği zaman da o tabak dolduruluyor ve ne yazık ki tüketilemeden de e, çöpe gidiyor. Az önce söyledim, burada biz sadece e, gıdayı israf etmiyoruz. Aslında parayı da israf ediyoruz, emeği de israf ediyoruz.
Tabii tabii. Sonuçta Sayın Toprak, bir de para tarafı da var.
E,
Ee, öncesinde doğa tarafı da var. Doğayı da sonuçta tahrip ediyoruz, toprağı da kullanıyoruz, suyu da kullanıyoruz.
evet, işte o
Maddi olarak da büyük bir külfetin altına giriyoruz.
ve bu çöpe attığımız gıdalarda sonuçta bir e, üretim aşamasından geçiyor ve doğaya bir sera gazı e, salınımı yapıyor ve aslında e, her israf e, iklim değişikliği dediğimiz e, olaya da e, ne yazık ki sebebiyet veriyor.
Kesinlikle.
Bu anlamda da biraz düşünmek gerekiyor. E, bireysel olarak bizim yapacaklarımız bunlar ama e, bunu küresel anlamda bakmak gerekiyor. E, özellikle e, üretim yapılırken, zirai üretim, bitkisel üretim yapılıyorsa bir ziraat mühendisi, e, hayvansal üretim yapılabiliyorsa bir veteriner hekim veya zooteknist mutlaka gözetiminde bu işlerin yapılıp onların bilgi, birikim ve tecrübeleriyle e, bu işin yapılıp hasatın daha hasat anında veya üretim anında bu kayıpların önlenmesi gerekiyor. Ve daha sonra da atık ürünü hasat edilip fabrikaya geldiği zaman işleme kısmından itibaren de e, gıda mühendislerinin bilgi ve birikiminden faydalanıp buradaki kayıpların azaltılması gerekiyor. Yoksa e, bireysel olarak bizim yapacaklarımız tabii ki önemli ama sadece denize bir e, bir taş atmaktan e, öteye çok fazla ne yazık ki gitmiyor. O yüzden bunu küresel anlamda da e, bakmak gerekiyor buna.
Tabii. Sayın Toprak, şimdi hem gıda israfı söz konusu hem de ekilmeyen topraklar da var. Ee, yeteri kadar gıda üretiliyor mu? Bazı yerlerde üretilmiyor, bazı ülkelerde üretiliyor. Peki bu adaletsizliği gidermek mümkün müdür? Yani insanların sağlıklı gıdaya ulaşması, gıdaya ve aslında suya da ulaşmaları oldukça zor pek çok ülkede. Bunu sağlamak niye bu kadar güç oluyor sizce?
Şimdi gene e, aslında Birleşmiş Milletler'in raporuna bakarsak e, biraz rakamlarla gidiyorum, önemli çünkü. E, iki bin elli yılında dünya nüfusunun yaklaşık dokuz nokta altı milyar olacağı öngörülüyor.
Tabii tabii.
Türkiye nüfusunda yaklaşık doksan beş milyona e, varacağı öngörülüyor gene.
Hı hı.
E, ve e, dünyanın yüzde yetmişinden fazlasında kentsel alanlarda yaşayabileceğini düşünüyorlar. Şimdi burada baktığımız zaman dünya nüfusu ve Türkiye nüfusunun bu rakamlara ulaşması demek e, yaklaşık yüz milyon hektarlık bir tarım arazisine daha ihtiyaç duymamız demek. Ama biz ne yazık ki e, gerek ülke olarak gerek dünya olarak tarım arazilerimizi, meralarımızı, az önceki haberde de geçmişti, meralarımızı ıslah etmemiz lazım, değerlendirmemiz lazım demişti uzmanlar. Ama ne yazık ki biz tarım arazilerimizi, meralarımızı, adı her ne olursa olsun, ister sağlık olsun, ister inşaat olsun, ister enerji olsun, e, tarım arazilerimizi, meralarımızı ranta peşkeş çekiyoruz. Ranta kurban ediyoruz. Ondan sonra da e, işte Sudan'da veya başka ülkelerde, Venezuela'da tarım arazisi bulup orada üretim yaptırıp o ürünleri Türkiye'ye getireceğim deyip e, karbon ve su ayak izini e, arttırıp iklim değişikliğiyle bir yandan mücadele ederken bir yandan da buna e, ne yazık ki fırsat veriyoruz. Gene suya baktığımız zaman e, yaklaşık bir nokta bir milyar insan suya ulaşamıyor. Yani temiz suyla içim suya ulaşamıyor ve yaklaşık iki buçuk milyar insan dünyada e, su sıkıntısı olan bölgelerde yaşıyor. Burada e, ne yazık ki çok büyük bir adaletsizlik var. Evet, gelirde de adaletsizlik var, gıdaya ulaşmada da adaletsizlik var, suya ulaşmakta da adaletsizlik var.
E, bu önüne geçmek aslında mümkün ama e, buradan tamamıyla az önce bahsettiğim gibi e, küresel anlamda politikaların e, değiştirilmesi gerekiyor. Tekelleşmenin önüne geçilmesi gerekiyor. Ne yazık ki gıda üretimi de öyle. E, belli başlı tekellerin elinde bu üretimler. Bizim bir an evvel tüm dünya olarak, e, dünya da buna dönmek istiyor. Biz biraz daha ülke olarak şanslıyız aslında. E, küçük aile çiftçiliği, kooperatifçilik, e, bunlara biraz daha önem vermemiz gerekiyor. Bunların üzerindeki baskıyı azaltmamız gerekiyor. E, yerelde üretip yerelde tüketmenin önemine değinmek gerekiyor. E, ve e, çiftçimizi tekrardan topraklarına döndürüp üretime yönlendirmemiz gerekiyor. Çünkü küçük aile çiftçiliği e, ve e, kooperatifçilik bizim çözüm yolumuz. Çünkü konvansiyonel üretimin bir sınırı var ve bir yerde bitecek. Biz biraz daha agroekolojik tarıma dönüp gıda egemenliğine dayalı çiftçinin de söz hakkının bulunduğu e, üretim politikalarını ve tüketim politikalarını belirlememiz gerekiyor. Ancak bu adaletsizliği bu şekilde ortadan kaldırabiliriz.
O zaman burada şu konu gündeme gelmesi e, gündeme geliyor. Nüfusun artış hızını düşündüğümüzde ya da diğer krizleri düşündüğümüzde ki Covid on dokuz salgını gittikten sonra geride daha doğrusu yeni salgınların olmayacağının bir garantisi yok ki olacak, daha da ağır olacak gibi ve yaşanacak diğer krizler, savaşlar, işte küresel e, ekonomik krizler derken ülkelerin kendi kendine yetebilmesi oldukça önemli bir hale gelecek ve kendi önceliği kendi milleti, kendi insanları olacak devletlerin olması da gerekiyor. Çünkü ülkeler böyle işliyor zaten. Sonuçta gördüğümüz üzere kendini kapatıyor ülkeler kriz zamanlarında, dışa satış yapmak yerine önce kendi halkının karnını doyurmaya çalışıyor. Yani burada e, yeteri kadar tarım alanlarını kullanmak ve insanların sağlıklı gıdaya ulaşmasını sağlamak oldukça önemli hale gelecek önümüzdeki yıllarda. Sayın Toprak, şunu merak ediyorum. Şimdi e, gıdanın geleceği, geleceği ne olur? E, nasıl olur? Gıda krizi yaşanabilir mi mesela dünyada? Kuraklık tehlikesi var bir yandan da. Siz ne görüyorsunuz dünyanın geleceğinde? Böyle bir mesela gıda savaşlarının çıkması söz konusu mudur ya da gıda erişim daha da güçleşecek mi?
Aslında yaşıyoruz. Yani tam da içindeyiz. Ne yazık ki e, söyleniyor işte iklim değişikliği, iklim krizi kapıda deniyor ama aslında içeri girdi. Bu aslında hani savaşlara biraz da buradan başlamak lazım. Türkiye yüz elli beş ülke arasında iklim değişikliğinden en çok etkilenen on altıncı ülke olarak görülüyor.
Hı hı.
Dünyadaki yaklaşık bir derecelik dünya ısısının bir derecelik artışında Yaklaşık yüzde altı buçukluk varan bir e, buğdayda, özellikle buğday üretiminde bir azalma <clears throat> öngörülüyor. Ve e, burada besin öğelerinde yaklaşık yüzde onunun azalacağı söyleniyor. Gene uzmanlar diyorlar ki e, yaklaşık yüz yirmi iki milyon insan protein yetersizliği yaşayacak. Yaklaşık yüz yetmiş beş milyon insan çinko yetersizliği yaşayacak. Ya burada aslında sadece gıdaya e, erişememe değil, e, gıdalardaki besin öğelerinden dolayı e, bizim e, sağlıksal etkileri de ön plana çıkacak.
Evet, aslında biraz da sormak istediğim buydu. Bu konuyu açtığınız iyi oldu. Yani bir üzümle ilgili bir e, haber okumuştum. Üzüm daha böyle iri olsun, güzel olsun diye. Böyle erik kadar üzümler neredeyse. Güzel görünüyor, yemesi de keyifli. Oldukça lezzetli ama öncesinde ilaç veriyorlarmış üzüme çok hızlı yetişsin ve uzun süre korunsun diye ki e, Şili'den geliyormuş sanırım üzümler. Kim bilir orada kaç gün bekliyor, Türkiye'de kaç gün bekliyor. Yani besin değerleri de günden güne azalıyor gibi sanki gıdaların. Beni daha çok korkutan tarafı burası, kaygılandıran tarafı.
Yani dediğim gibi bunlar e, özellikle iklim değişikliği, dediğiniz gibi kuraklık gibi etmenler e, bunları etkileyecek. Onun dışında bahsetmiş olduğumuz savaşlar, savaşlar çok ciddi bir gıda güvenliği ve gıda güvencesi sorunu aslında. Ve bunu sadece yereldeki savaş olarak bakmamak lazım. Yani geçtiğimiz günler, geçtiğimiz yıllarda e, Irak ve İran'da olan savaşlar, Suriye'de yaşananlar, e, ülke içindeki çatışmalar, e, Rusya ve Ukrayna arasındaki durum, baktığımız zaman bunları sadece oralarda olarak görmemek gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü orada kullanılan e, kimyasallar, e, savaşta kullanılanlar, e, bunlar bir şekilde tozla, rüzgarla e, sonuçta bir pasaport aramıyor ve uçarak e, bu ülkeye de geliyor ve ciddi anlamda da e, üretimde ciddi sıkıntılar yaratıyor. Bu kimyasallarla birlikte e, suyla ve gıdaya bulaşmasından ötürü e, gıdanın besin değerlerinin kaybolması, e, insanların üzerindeki hormonal denge üzerindeki etkileri, e, gelişim bozuklukları, bunlar e, çok ciddi etmenler aslında. E, bu dediğim gibi iklim değişikliği büyük bir etken bu gıdaya ulaşamamakta. E, ama bir o kadar da işin ekonomik kısmı çok ciddi bir boyutta. E, o yüzden az önce söyledim, e, mutlaka üretimler yapılırken e, birincil üretimse, yani e, bitkisel ya da hayvansal üretim yapılıyorsa mutlaka işinin erbabı e, bir ziraat mühendisi, veteriner hekim ya da zooteknist ya da su ürünleri mühendisinin gözetiminde bunların yapılması gerekiyor.
Yurttaşlara e, bilgilendirme sadece destek sadece maddi olmamalı. E, burada da o da önemli aslında, bilgi birikimle de destek verilmeli, eğitimle de destek verilmeli. Bununla ilgili e, aslında bir zamanlar bir target vardı. Oralarda köylerde yaşayan, yaşaması istenen ziraat mühendisi, veteriner hekimler vardı ama tabii o projede tarih oldu. E, bunlar önemli şeyler. Yurttaşı, yani çiftçiyi sadece e, maddi anlamda tabii ne kadar destekleniyor da o da ayrı tartışılır. Zamanında desteklenebiliyor mu, bu desteklerden faydalanabiliyor mu? Onları ayrı bir tarafa koyuyorum ama e, bahsettiğiniz e, zehirlerin kullanımının azaltılması, e, doğru ürünlerin kullanımı konusunda mutlaka çiftçilerin desteklenmesi gerekiyor. E, bahsettiğiniz sorunu ortadan kaldırabilmek için. Ama dediğim gibi bu sadece bunlarla da e, yeterli kalmıyor. Ne yazık ki dünyada bu e, ürün azalımını görebiliyoruz. Kimi ülkelerde, bizim ülkemizde işte tarım arazilerinin satışıyla tarım arazilerinin azalması, üretimin azalması, e, desteklerin olmaması, çiftçinin üretimden kopması, e, köyden kente göç, bunlar hep e, üretimi ne yazık ki azaltıyor. E, savaş halindeki iki tane ülke e, baktığımız zaman dünyadaki e, tahıl ve ayçiçeğini sağlamada hemen hemen bir numaralar. Ama bu ülkede bir, bu iki ülke kendi arasında bir savaş ya da çatışma halinde. Bun, buradaki ürünlerin e, satılmaması ciddi bir problem yaratacak gıda güvencesi. Oradaki bir olası kimyasal bulaşımıyla o ürünlerin bize satılsa dahi böyle ürünlerin gelmesi gıda güvenliği yönünden ciddi problem sağlayacak. E, pandemi bize paramız olsa da ithal edemeyeceğimizi gösterdi. O yüzden diyoruz hani gıda egemenliğine dayalı e, çiftçinin de söz hakkının bulunduğu bir tarım ve gıda politikası mutlaka uygulanması lazım. Bunları uygulamadığımız takdirde e, ne yazık ki bunları sıkça dile getiriyoruz. E, söylemlerimizde de bir değişiklik olmuyor çünkü bunun karşılığında bir adım atılmadığı için bizler de sürekli aynı şeyleri söylüyormuşuz gibi gözüküyor ama biz doğru bildiğimizi yine yüksek sesle söylemeye devam edeceğiz. Ve bu önlemler alınmadığı sürece e, ne yazık ki bunlarla karşılaşacağız. E, tabii ki e, bunun işin ekonomi boyutu bilmiyorum girecek miyiz onunla ilgili de ama ekonomik boyutu da oldukça önemli. E, maliyetler çok fazla artıyor. Yurttaşlar e, alım gücü çok çok düştü. Yani geçen Aralık ayında asgari ücret iki bin sekiz yüz lira civarındayken elli kiloluk toz şeker iki yüz seksen sekiz liraydı. Yani asgari ücretli bir çalışan on çuval toz şeker alabiliyordu, yaklaşık beş yüz kilo.
Asgari ücrete yüzde elli artı yüzde otuz zam geldi. beş bin beş yüz lira oldu. Şu anda elli kiloluk toz şeker bin yüz altmış lira, bin iki yüz liraya yakın. Yani ancak beş çuval toz şeker alabiliyoruz. Bu diğer ürünlerde de, unda da böyle, yağda da böyle, ekmekte de böyle. Ee, önlenemez gıda üretimi olmadığı için, üretilen ürünü israf ettiğimiz için de ne yazık ki ürünlerin fiyatları artıyor. E, ekonomik e, oranlar çok düşük. Bir önceki yayınımızda söylemiştik. E, dört kişilik bir ailenin tamamı asgari ücretle çalışırsa yoksul olmuyordu. Ama bu ayın verilerine baktığımız zaman dört kişilik bir ailenin tamamı asgari ücretle çalışsa dahi gene yoksul kalıyor ne yazık ki. E, açlık sınırı altı bin üç yüz liralara vardı. Yoksulluk sınırı yirmi iki bin liraya geçti. Böyle olunca e, yurttaş gıdasından kısıyor ve e, güvenilir, sağlıklı gıdaya ne yazık ki ulaşamıyor.
Ama Uğur Bey, en çok israf yapan ülkelerden de biriyiz.
Çünkü bir sıkıntı altında.
Bu bir çelişki değil mi baktığımızda?
Maalesef öyle. İşte dediğim gibi hani alışveriş listesi hazırlanmıyor. E, bu anlamda da e, bireysel olarak da ne yazık ki sıkıntılarımız var. Ama şu anlamda da var. E, tabii ki insanlar daha fazla karbonhidrat ağırlıklı, şeker ağırlıklı beslenmeye başlıyor. E, dolayısıyla burada da e, ciddi bir e, başta e, diyabet ve obezite olmak üzere ciddi e, sorunlar doğuruyor. Türkiye'ye baktığımız zaman e, her ne yazık ki beş çocuktan bir tanesi e, obez durumda. Obeziteyle obezite sorunu yaşıyor. E, on beş yaş altı her beş çocuktan biri. E, obezite yaşayan insanların yüzde altmışı on sekiz yaş altı. E, bunlar çok ciddi veriler. E, dediğiniz gibi tabii ki en çok israf eden ülkelerden de biriyiz. Bunu e, ama bu israfı tamamını e, evde yaptığımızı bireylerin yaptığı israf olarak tekrar başa döneyim algılamamak lazım. E, bu israfın içerisinde tabii ki bizim e, hasatla başlayan e, tüketime kadar geçen süreçteki kayıpları da işin içine katmak gerekiyor. Ama bireysel olarak da dediğiniz doğru, e, bu sistemleri e, değiştirmek gerekiyor. E, belki en başında da söylemiştim. E, her şey dahil sistemler biraz irdelenmesi gerekiyor. E, o durumda da bizim yiyebileceğimiz kadar ürünü almak, tüketmek gibi alışkanlıkları kazanmamız önemli. E, aslında bir tahterevalli gibi baktığımız zaman ne yazık ki.
Uğur Bey, çok kısa bir şey soracağım. Ee, az bir vaktimiz kaldı. Marketlerde son kullanma tarihi yaklaşan ürünler, bununla ilgili bazı paylaşımlar görüyorum. Bunlar ucuza satılsın diye ve bazı marketlerin bunları çöpe attığını görüyoruz. Bilmiyorum atılmayanlar ne yapılıyor ama. Mesela burada e, son tüketim tarihi yaklaşan ürünler ya da meyve sebzeler daha ucuza verilse israfın önlenmesi açısından bir çözüm olabilir mi?
Aslında dünyada bunun örneklerini görebiliyoruz.
Var, evet.
Var. Ee, aslında bizde de olması lazım. Bunlar için ayrı raflar oluşturulup e, Koşulları sağlanmak kaydıyla e, eğer soğukta saklanması gereken ürünlerse mevcut saklama koşullarına riayet edilmek kaydıyla, ne yazık ki bazen görebiliyoruz marketin kasanın yanında bu ürünleri e, Türkiye'de de görebiliyoruz. E, bu soğukta saklanması gereken ürünleri kasanın yanında durduğunu da görebiliyoruz. Bu yanlış uygulamadan vazgeçilmesi lazım. E, son tüketim tarihi veya tavsiye edilen tüketim tarihi yaklaşan ürünler için ayrı raflar oluşturulabilir. Buradaki insanlar üzerine bakıp e, son tüketim tarihi yaklaşan bir ürünü hemen tüketecekse daha uygun fiyatta o ürünü alması hem israfın önüne geçmiş olur hem de yurttaşın e, bütçesine bir fayda sağlamış olur. Aslında önceden e, son kullanma tarihi vardı. Tek tarihti. E, aslında bu israfın önüne geçebilmek için biraz da e, son tüketim tarihi ve tavsiye edilen tüketim tarihi getirildi. Bu ikiye bölündü. Çünkü e, son tüketim tarihi dediğimiz ürünler daha çok soğukta saklanması gereken, soğuk zincirde bulundurulması gereken ürünler. Ve o tarih geldikten sonra, o tarihi geçtikten sonra o ürünün tüketilmesi sakıncalı görülür. Dolayısıyla ancak o ürünün tarihi yaklaşınca bu indirimler yapılıp insanların da o tarih geçmeden tüketmeleri sağlanması gerekiyor. Saklama koşulları, muhafaza koşulları e, aynen devam ettirilerek. Tavsiye edilen tüketim tarihi ise e, daha çok e, kuru gıdalarda görebildiğimiz, e, işte bisküvidir e, veya diğer ürünlerde, bakliyatlarda olduğu gibi. O tarih gelse de eğer uygun şartlarda saklıyorsanız ürünü, o tarih geçse de tüketmede çok sıkıntı olmaz. Sadece fiziksel özelliklerini, işte bisküvi ise biraz nemlenebilir, kırılganlığı azalabilir, gevrekliği azalabilir gibi. E, o yüzden e, dediğiniz şey önemli. E, bunun da aslında dediğim gibi dünyada örneklerini görebiliyoruz. Ama Türkiye'de de e, bu uygulamaların başlaması lazım. Hem o ürünlerin israfının engellenmesi hem de yurttaşın bütçesine biraz daha fayda sağlayabilmesi açısından.
Uğur Bey, çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Gıda